Arkadaşlar merhaba, ben Osman Hoca. Paraf Akademi'ye ve fizik dersimize hoş geldiniz. Bu yıl fizik dersini beraberce halledeceğiz. Derslerimizde fiziğin mantığını öğreneceğiz. Fiziksel düşünce gücümüzü geliştireceğiz. Bunlar için de oldukça pratik yöntemler kullanacağız. Bugün vektörlerden ikinci dersimizi yapacağız. Bileşenlerini ayırmayı öğreneceğiz. Özel durumlarını öğreneceğiz ve açılı olan sorular üzerinde duracağız. Vektörlerin bileşkesinin bulunmasının birkaç tane yöntemi vardı. Bu yöntemlerden bir tanesi de paralel kenar yöntemi. Paralel kenar yöntemi şöyle bir yöntem. Elimizde F1 ve F2 şeklinde, F1 ve F2 şeklinde iki tane vektörümüz olsun. Paralel kenar yöntemiyle bunların bileşkesini bulmaya çalışalım. Bunun için vektörlerin başlangıç noktaları. Bakın birinci vektörün başlangıç noktası burası, ikinci vektörün başlangıç noktası burası. Vektörlerin başlangıç noktalarını aynı yere getiriyoruz. Ve vektörlerimizi çiziyoruz. Bakın şurası F2 vektörü, şurası F1 vektörü. Yaklaşık olarak böyle bir vektör. Bunları çiziyoruz. Burada F2'nin aynısından bunun ucuna nokta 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 şeklinde ama mesela böyle çok uzun çizmeyeceğiz. Ne kadar? F2 kadar çizeceğiz. F2 kadar çiziyoruz. Yaklaşık buraya kadar çizdik. F1'in aynısından çiziyoruz. Burada vektörlerin başlangıcından şuraya kadar olan vektör bizim bileşke vektörümüzdür. Şekil olarak budur. Peki şekil olarak budur da büyüklük olarak nedir? Büyüklük olarak bunu bir takım yöntemle hesap ediyoruz. Yani kosinüs teoremimiz var. Kosinüs teoremi ile hesap edebiliyoruz. Pratik olarak F1 artı işte 2 artı 3, 3 artı 5 şeklinde hesap edemiyoruz. Burada bizim kosinüs teoremimiz şu. R kare eşittir F1'in karesi. Yani birinci vektörün karesi artı ikinci vektörün karesi. Bu kadar kısma baktığımız zaman Pisagor gibi gözüküyor. Evet. Pisagor teoremi aslında kosinüs teoreminin de özel bir halidir. Devam ediyorum, artı 2 çarpı F1 çarpı F2 çarpı şu iki vektörü birleştirdiğimizde aralarındaki kalan açının kosinüsünü kullanıyoruz. Kosinüs teta. Belki matematikte görmüş olan arkadaşlarınız olabilir. Bu teoremde, kosinüs teoreminde F1 artı F2 eksi 2 çarpı F1 çarpı F2 kosinüs teta şeklinde, yani şuradaki ifade eksili görmüş olabilir. Arkadaşlar onlar farklı açıları kullandıkları için eksili kullanıyorlar. Biz başlangıçlarını bir araya getirdiğimiz zaman aradaki açıyı kullanıyorsak buradaki ifadeyi artı olarak kullanmak zorundayız. Örneklerde biraz sonra detaylı göreceğiz. Bir de dik bileşenlerine ayırmasını öğrenmemiz lazım ki toplamada oldukça kullanılan bir yöntem. Şimdi kıymetli arkadaşlar, elimizde iki tane vektör olduğunu düşünelim. Birinci vektörümüz şöyle F1 vektörü, ikinci vektörümüz şöyle F2 vektörü. İki tane vektörümüz var. Şimdi ben F1 ve F2'yi ucuca ekleyerek bunların bileşkesini elde edebiliyor muyum? Yani şöyle bir işlem yapıyorum. F1'i çiziyorum, ucuna F2'yi çiziyorum. O zaman F1 ile F2'nin bileşkesi şöyle bir vektör olmuyor mu? Bu da bileşke vektör. Yani bu eşittir. Şöyle bir eşitliğimiz var. Burada F1 ve F2 vektörü varsa ve ben bunları birleştirip R'yi elde ediyorsam Bunun adı vektörlerde toplama işlemi veya vektörlerde bileşenleri hesaplama işlemi. Fakat elimde bir R vektörü varsa, bakın şöyle bir vektör var ve ben bu vektörü parçalayarak şöyle iki tane vektör elde ediyorsam buna da vektörlerin dik bileşenlerine ayrılması denir. Eğer toplayabiliyorsam parçalayabilirim. Peki benim temel problemim şu. Elimde şöyle bir F vektörü varsa ben bunu ayırdığım zaman şöyle fx kırmızıyla belirttiğimiz ve şöyle fy yine kırmızıyla belirttiğimiz iki tane vektörü elde edebiliyorum bu f'i parçalayarak. Peki bunların büyüklüklerini nasıl buluyorum? Büyüklüklerini şöyle buluyorum. Buradaki açının şu komşusu olan birazcık trigonometrik ifade var. Fx vektörü şuradaki ana f vektörünü kosinüsle çarparak buluyor. Kosinüs alfa ile. Fy vektörü, bakın şu dikkat etmenizi istiyorum burada. Bu Fy vektörü aslında şuraya da yazabiliriz biz. Yani fx ile fy'yi toplayarak f'i elde edebiliyoruz ya. F'i de parçalamak için fx ve fy yazıyorum. Buraya yazabilirim. Bu açının neresinde? Karşısında. Açının karşısındakini bulmak için de f vektörünü neyle çarpıyorum? Sinüs teta ile çarpıyorum. Fy'yi ister buraya yazabilirim, ister eksen üzerine yazabilirim. Fark etmez. Bulmak için sinüs teta ile çarpıyoruz. Eğer aynı yönlüyse kuvvetlerim bileşkeyi toplayarak buluyorum. 3 birim, 4 birim, bileşkesi 7 birimdir. Eğer zıtsa direkt çıkartarak bulabiliyorum. Diyelim ki burası 4 birim, burası da 3 birimlik bir vektör. O zaman bileşkemiz 4 eksi 3'ten 1 birimlik bir vektördür. Peki aralarındaki açıya göre bu bileşke ifadesinde ne gibi değişiklikler oluyor ona bakıyorum. Elimizde bir F1 vektörü var sağa doğru. Diyelim ki bir de F2 vektörü var çapraz yukarıya doğru bir vektör. Şimdi kıymetli arkadaşlar bunların bileşkesi ikisinin arasında şöyle de olabilir, böyle de olabilir, böyle de olabilir. Farklı farklı olabilir. Diyelim ki şu mor ile belirttim. Hatta ben bunları farklı renklerle çizeyim. Bir tanesini morla çizelim. Morla çizdiğimiz şöyle olsun. Bir tanesini maviyle çizelim. Tam ikisinin açısının ortasını çiziyorum arkadaşlar. Şu açıya teta dersem tam açının ortasındaki mavi. Diğerini de F1'e yakın çizeyim. Şunun adı A, bunun adı B, bunun adı C olsun. Şimdi buradaki eğer tam açı ortaydan geçiyorsa bileşke, o zaman F2 ile F1 birbirine eşittir deriz. Eğer bileşke C gibi yani F1'e daha yakınsa F1 değeri F2 değerinden daha büyüktür deriz. Eğer bileşke F2'ye daha yakın A gibi ise F2 değeri de F1 değerinden daha büyük deriz. Bunları yorum yapabileceğimiz sorular içerisinde kullanacağız. Büyüklükler eşit iki kuvvetin bileşkesi. Bunlar özel durumlar. 3 tane özel durumumuz var. Birinciyle başlıyoruz. Birincisi şu. Kıymetli arkadaşlar, elimde iki tane vektör var ve bu vektörler birbirlerine eşit. Örnek veriyorum. Burası 4, Burası da 4 Newton, 4 metre bölü saniye bir vektör olacak. Ve bunlar arasındaki açı 60 derece. Dikkat edin, vektörler birbirlerine eşit olacak. 4, 4, 5, 5, 3, 3, 2, 2 neyse eşit olacak. Ve aralarındaki açı 60 derece ise bunların bileşkesi herhangi bir tanesinin kök 3 katıdır. Yani şurada 4 kök 3. Eğer aradaki açı 90 derece ise, ikisi arasındaki açı 90 derece ise, burası 4 ise burası 4 ise bileşkenin değeri 4 kök 2'dir. Aradaki açı 90 derece ise. Aradaki açı 120 derece ise şuradaki açı, vektörler birbirlerine eşit olmak zorunda. Burası 4, burası 4. Buradaki bileşkemizde 4 4 120 derece ise bileşke 4 eşit. Ben bunlardan bir tanesini, yani şunun nereden geldiğini size açıklamak istiyorum. Kosinüs teoreminden geliyor. Neydi kosinüs teoremi? R kare eşittir F1'in karesi, F1'in karesi artı F2'nin karesi artı 2 çarpı F1 çarpı F2 çarpı aralarındaki açının kosinüsü. Şimdi burada uygulamasını yaparsak birincisi 4, karesi 16. İkincisi 4, karesi 16 artı 2 çarpı 4 çarpı 4 çarpı kosinüs teta. Kosinüs 60. Kosinüs 60'ın değeri sorularda verilir. Ben şimdi size söylüyorum. Kosinüs 60'ın değeri 1 bölü 2'dir. 1 bölü 2 yazarsak ne yapar burası? Bu da 16 yaptı. 16, 16 daha 48. Ama R kare 48. R kare 48 ise R'nin değeri 4 kök 3'tür. O zaman özetle ne diyoruz? İki tane vektör birbirlerine eşit, aralarındaki açı 60 derece ise bileşke kök 3 katı. Hemen diğer slaytımızda aralarındaki açı 90 derece ise bileşke herhangi bir tanesinin kök 2 katı. Aralarındaki açı 120 derece ise bileşke herhangi bir tanesine eşit. Şimdi hem dik bileşenlerini ayırmayı hem de özel durumları sorular üzerinde detaylandıralım. Bize toplamını soruyor. Elimizde şöyle bir yamuk bir kuvvet var veya bir vektör var. Burada vektör olarak isimlendirilmiş vektör var. Ben bunların toplamını nasıl bulacağım? Bunların toplamını bulmak için öncelikle şunu bileşenlerine ayırmam lazım. Bu vektörün, yani A vektörünün bileşenlerine ayırdığım zaman bir tane sola doğru bileşeni olacak. Mavi. Diğerine farklı renkle yapalım. Turuncuyla yapalım. Bir tane de yukarıya doğru bileşeni olacak. Şurada sola doğru olan şu bileşen kosinüstür. Arkadaşlar unutmuyoruz. Koko, kokoslar var ya orada. Koko, komşu kosinüs, komşu kosinüs. Açının komşusunu bulmak için kosinüsüyle çarpıyoruz. Komşu kosinüs. Buradaki kuvvetin değeri kaç? 5. Bu 5'i neyle çarpacağım? Kosinüs 53 ile. Kosinüs 53 kaç? 0,6. 5 çarpı 0,6 kaç yapar? 3. Burası karışacak. Onun için şu aşağıya yapıyorum. Sola doğru bir tane 3 var. Peki devam edeyim. Şunu bulmak için neyle yapıyordum? Komşuyu kosinüste, buna da sinüs kaldı. 5'i yani ana vektörü sinüsle çarpacağım. Sinüs 53 kaç? Altta vermiş bize 0,8. 5 çarpı 0,8 kaç yapar? 4. Yukarıya doğru 4.
Ben şu anda A vektörünü parçaladım. 3 ve 4. Bir de B vektörümüz var 6. Toplamını soruyor. Şu da 6. Kıymetli arkadaşlar, bu 3 ile bu 6 birbirine götürdüğü zaman sağa doğru 3 olur. Yukarıya doğru da 4 var. İki tane vektör birbirlerine dikse bileşkeyi direkt olarak kosinüs teoreminin özel hali olan Pisagor teoreminden bulabilirim. Pisagor teoremi neydi? R kare eşittir A kare artı B kare. 3'ün karesi artı 4'ün karesi eşittir R kareden bu cevabı 5 çıkar. Zaten biz ortaokuldan beri biliyoruz. 3 ile 4 birbirine dikse bileşkemiz daima 5'tir. Ve bunların katları da geçerlidir. 6, 8, 10 gibi. Şimdi öğrendiğimiz bilgileri örneklerle pekiştirelim. Özel durumları ve açılı olan soru tiplerini. Burada noktasal K cismi, burada bir K cismi var. F1, F2, F3, F4, 4 tane kuvvet uygulanıyor. Bunlardan 3 tanesi belli. Bakın F1 belli, F2 belli, F3 belli ama F4 belli değil. Bunların etkisinde dengedeymiş. Ne demek dengede? Dikkat edin. Dengede demek bileşkesi 0 demek. Demek ki 0 elde edeceğim. Elde etmek için uygulamam gereken F4 kuvvetini bulacağım. Şimdi burada şu ifadeye bakalım. Soruya baktığımız zaman şöyle biraz geriye çekilip 2 tane 9 Newton'u gördük mü? Gördük. Aralarındaki açı kaç derece? 120 derece. O zaman 9 9 bunların bileşkesi 120 derece olduğu için 9 değil midir? Evet. Bir de sola doğru F4 var. Bilmiyorum ama değerini. Bir de sağa doğru 15 var. Dengede olması için burası 15 ise şunların toplamının da 15 olması lazım. Burası 9 ise toplamın 15 olabilmesi için F4'ün 6 olması lazım. Eğer F4 6 olursa sola 15, sağa 15 dengede olur. Denge ile ilgili diğer soru tiplerini bir sonraki derste detaylı olarak zaten anlatacağız. Diğer bir sorumuz noktasal K cismi üzerine 8 Newton, 8 Newton, 12 Newton şekildeki gibidir diyor. F1, F2, F3, F1 artı F2 artı F3'ü soruyor bize. Oldukça yine kolay bir soru, artık öğrendik. Burası 8 Newton, burası 8 Newton. Aradaki açı kaç derece? 120 derece. O zaman bileşkesi sola doğru 8'dir. Sağa doğru da ne var? 12 Newton'luk bir kuvvet var. Sola 8, sağa 12 ise bunların bileşkesi 4 Newton olur. Diğer bir sorumuz. Evet, görüntü olarak böyle sağlı sollu bir sürü kuvvet var gibi gözüküyor. Bir bakalım. Bunların bileşkesinin büyüklüğünü istiyor bizden. Şimdi kıymetli arkadaşlar, genellikle karşılıklı olanları önce yapabiliriz. Ama bazı durumlarda karşılıklı olarak önce yapmanın bir takım sakıncaları olabilir. Şimdi burada şu iki tane 12'ler var. Görüyor musunuz şu 12'leri? Bunların arasındaki açı 30 burası 30 burası 60. 120 değil mi? Evet, bunlar aynı ve aralarındaki açı 120 ise bileşkede 12'dir. Hatta şu altında tam tersinde olacak. O zaman ben bu ikisini birleştirirsem 12 12 aradaki açı 120 derece, aşağıya 12. Yukarıya da bir 6 var. Şu 6. Bir de şöyle çapraz böyle bir 6 var. Şuradaki açı da 30 derece. Artık bu hale geldi. Şimdi karşılıkları yapmak avantajlı. Burası 6, burası 12. Yukarı 6, aşağı 12. O zaman ne olacak? Aşağıya doğru 6 kalacak. Bir de böyle bir çapraz 6'mız var şöyle. Ama Şöyle eksenle arasındaki açı 30 derece. Bakın şu açı. Bunu hiç dokunmadım. Aynen duruyor. Renk değiştireyim. Şimdi şu açıda 90 derece. Bu 6 bu 6. Aradaki açı 120 derece değil mi? O zaman bunların bileşkesi de ne yapar? 6 yapar. Kıymetli arkadaşlar, kosinüs teoremimizi uygulayacağımız bir soruyla karşı karşıyayız. Elimizde iki tane kuvvet var. Bir tanesi 4 Newton, bir tanesi 12 Newton. Bunların bileşkesini soruyor. Herhangi bir özel durum değil. Aradaki açısı 120 derece fakat kuvvetler birbirlerine eşit değil. Özel durumdan çözemiyorum. Dolayısıyla kosinüs teoremini kullanmak zorundayım. Kosinüs teoremimizi şuraya yazıyoruz. Bileşkenin karesi R kare eşittir. Formülü yazmak istemiyorum. Direkt ifadeyi yazacağım. Birincinin karesi 12'nin karesi 144. Artı ikincinin karesi 4'ün karesi 16. Artı 2 çarpı 4 çarpı 12 çarpı ikisi arasındaki açının kosinüsü. Kosinüs 120. Peki kosinüs 120 nedir? Bilmemiz lazım. Eksi kosinüs 60. Yani kosinüs 60'ın eksilisidir. Peki kosinüs 60 verilmiş mi bize burada? Verilmiş. Yani bu değer eksi 0,5'tir. Peki 144 ile 16'yı topladım. Burası 160 yaptı. Peki 2 ile 0,5 çarptığım zaman 1'i elde ederim ama önünde bir eksi var. Eksi 12 çarpı 4 48. Yani buradan R karemiz şuraya düzgün olarak yazarım. 160 48 çıkardım. R karemiz 112. R karemiz 112 ise R nedir? 112 arkadaşlar 16 çarpı 7'dir. 16'da kök dışına 4 diye çıkar. 4 kök 7 olur. Yeni bir sorumuz. Yine aralarındaki açıları kullanarak çözeceğimiz bir soru. Büyüklükleri şekil 1, şekil 2'deki verilmiş X ve Y, K ve L vektörlerinden X artı Y'nin büyüklüğü R1. Yani şu ikisinin bileşkesi R1. K eksi L'nin büyüklüğü. Aman dikkat, eksi diyor. R2'ymiş. Şimdi önce şunun R1'ine bakalım. Şuradaki açı 120 derece. Bakın burası 6, burası 6. Aradaki açı 120 derece, bileşke 6. Yani R1 değerimiz 6. Büyüklüğü 6. Peki K eksi L. Bakın K eksi L. K'yı aynen yazıyorum. K'yı yazdım. K ile neyi toplayacağım? Bunun eşiti neydi daha önce öğrenmiştik? K artı eksi L. K ile eksi L'yi. O zaman kökünü, başlangıç noktalarını bir araya getiriyorum. L'yi çiziyorum. Ters çiziyorum. Eksi L. Aradaki açı kaç derece? 120 derece. Peki K da 4, eksi L de 4. Aradaki açı 120 derece ise bunların bileşkesi de 6 bölü 4 yani 3 bölü 2 cevabımız. Diğer bir sorumuza geçiyoruz. Tamamen vektörlerdeki bileşkeyi ayırarak çözebileceğimiz bir soru. Bu vektörlerin bileşkesini soruyor. Şimdi buradaki 16 ile 12 ile problem yok. Ama buradaki 30 problemli. Yamuk duruyor. Bunu bileşenlerini ayırmamız lazım. Bir tanesi sola doğru bileşen, bir tanesi yukarıya doğru. Bakın arkadaşlar, burası açının komşusu. Koko, koko, koko. Unutmuyoruz. Komşu kosinüs. O zaman 30 değerini, yani ana değeri kosinüs 37 ile çarpacağız. Nerede kosinüs 37? Aşağıda. Yani 30'u 0,8 ile çarptık. Ne çıktı? 24. Peki burası aslında tam karşısındaydı. Yani şuradaydı ama buraya yazdım. Sinüsle çarpıyorum. Yani sinüs 37 ile çarpıyorum. 37 burada 0,6. 30 çarpı 0,6'dan 18 yap. Şimdi bakın artık bunu düşünmeyeceksiniz. Bu yok. Sağa 16 var. Şu 16, sola 24 var. Sağa 16, sola 4 ise bileşkesi bunların sola 8'dir. Peki yukarıya kaç var? 18. Aşağı kaç var? 12. Yukarı 18, aşağı 12. Bileşkesi yukarıya doğru 6'dır. Sola doğru 8, yukarıya doğru 6. Pisagor'dan zaten 3, 4, 5'ten biliyoruz. 6, 8 bileşkesi kaç çıkmak zorunda? 10 çıkmak zorunda. Son sorumuzla karşı karşıyayız. Aynı düzlemde bulunan K, L, M, N vektörlerinden şekil 1'dekinin bileşkesi R1, şekil 2'dekinin R2, şekil 3'tekinin R3'müş. Şunun bileşkesi R1, bunun bileşkesi R2, bunun bileşkesi R3'müş. Bunları kıyasla diye bize soruyor. Şimdi arkadaşlar burada siz vektörleri uç uca ekleyerek boyutlarına bakabilirsiniz. Birinci yöntem olarak. İkinci yöntem olarak başlangıçlarını bir araya getirip yani paralel kenar metodunu kullanarak onları da özel durumları kullanarak çözebilirsiniz. İkinci yöntem. İkinci yöntemle çözeyim. Ucuca eklemeyeceğim. Başlangıçlarını bir araya getirip paralel kenar metodunu kullanacağım. Diğer yöntemi de size bırakıyorum. Ucuca ekleyip boylarını kıyaslayabilirsiniz. Şimdi burada K artı L. K burası. Bakın L aşağıya doğru ama uçlarını birleştirmem lazım ya. Şöyle ilave ediyorum. Bakın bu L'nin aynısı, bu da K. Bunlar eşkenar üçgen olduğu için bunların boyları aynı mı? Aynı. Şuradaki alfa denilen açılar 60 mı? 60. O zaman şu açı 120 yapmaz mı? 120 yapar. Bunların boylarını sallayalım bir değer. Mesela 10 Newton olsun boyutları, şiddeti her birinin. Bu K ve bu L. Aradaki açı 120 derece ise benim R1 dediğim şey o bir tane birime eşittir. Yani 10 Newton olarak dersem 10 Newton'dur. K'ya 20 dersek 20'dir. 30 dersek 30'dur. Çünkü ikisi aynı olacak ve aradaki açı 120 derece. Ben herhangi bir vektör 10 Newton dedim örnek. Ne yapıyordum? Yöntemim neydi? Ucuca eklemiyorum. Başlangıç noktalarını bir araya getiriyorum. Şimdi burada K var. M böyle. Başlangıç noktasını buraya getirip M'yi çizeyim. Değil mi artık bunu düşünmüyorum. Bu aradaki açı 60 derece. Örnek K'ya 10 demiştik. Biraz önce aynı vermemiz lazım. Bu 10 ise bu da 10'dur. Aradaki açı 60 derece ise bunun bileşkesi de 10 kök 3'tür. Herhangi bir tanesinin kök 3 katı. Peki buraya bakalım. Köklerini bir araya getireceğim. N dursun, şu K'yı şuraya taşıyayım. Köklerini bir araya getireyim. Olur mu? Evet. Şurası 60 derece. Bunların her birine 10 Newton demiştim ben. Burası 10, burası 10. Aradaki açı 60 derece. O zaman R3 dediğim şey de 10 kök 3'e eşittir. O zaman R2 ile R3 eşit. R2 ile R3 eşit. R1 onlardan daha küçük. Arkadaşlar böylelikle vektörler konusunu bitirmiş oluyoruz. Bir sonraki dersimiz kuvvette denge. O derste görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.